Bir zamanlar Boyoşya bölgesinde, yani Orta Yunanistan'da Kral Athamas ve Nefele adlı bir bulut tanrıçası yaşardı. Bu çiftin Prios ve Helle adında iki çocuğu oldu. Ancak Kral Athamas daha sonra Nefele'den ayrıldı ve Ino adlı başka bir kadınla evlendi. Üvey anne Ino, Prios ve Helle'den nefret ederdi ve onları öldürmek için bir plan kurdu. Tanrıça Ino, topraklara kuraklık getirip bir kehanet uydurdu. Nefele'nin oğlu Prios kurban edilirse kıtlık sona erecek diye insanları kışkırttı. Tam Prios kurban edilecekken, Tanrıça Nefele, çocuklarını korumak için gökten sihirli bir koç gönderdi. Bu koç, altın tüylerle kaplı ve konuşabiliyordu. Çocuklar koçun sırtına bindi ve göğe doğru yükseldiler. Ancak kaçış sırasında Helle, Ege Denizi'nin üzerindeki Hellespontos, bugünkü Çanakkale Boğazı adlı yerde denize düştü ve boğuldu. Bu yüzden boğaza onun adı verildi. Antik Yunan'da Çanakkale Boğazı'nın adı Hellespontos'tur. Prios ise sağ salim Kolkis, bugünkü Gürcistan civarı topraklara ulaştı. Orada Kral Aites tarafından misafir edildi. Şükran göstergesi olarak Prios, kutsal koçu Zeus'a kurban etti ve onun altın postunu Kral Aites'e hediye etti. Koçun ruhu ise Zeus tarafından ödüllendirildi ve gökyüzüne yerleştirildi. İşte bu, Koç takım yıldızıdır. Koç burcu bu şekilde ortaya çıkmıştır. Aites ise altın postlu koçun postunu kutsal bir meşe ağacına astı ve onu dev bir ejderhayla koruma altına aldı.